Burası %80 orijinal. Burası belli değil belki. Ama dediğim gibi bak aşağılar daha çok yıpranıyor. Üst taraflar. Bakın orada da kitabı var zaten. Muhteşem ya. 10 lira bir şey değil. Evet, bekleyelim rehberimizi. İçerisinin sıcaklığı ortalama.
Şu anda mı?
Evet. Bir sanki 15 civarı var gibi.
Yani burayla ortalama arasında bir 8 derece oynuyor yani.
Serin yani.
6-7 derece rahat oynuyor. Serinlik. Ama taş yapının özelliği kışın da sıcak. Yani ters çalışıyor.
Tabii. Yani yalıtım göre görüyor herhalde.
Evet, aynen öyle. Bak Selçuklu motifleri standarttır. Yıldız bitki motifleri süslemede. Yalnız bizim burada başka yerde göremeyeceğiniz çok önemli birkaç tane motifimiz var. Şimdi güneş ters vuruyor ama ejderha, orta yuvarlağın sağ ve solunda ejderha motifi vardır.
Fark ettim.
Fark ettiniz değil mi?
Hı hı.
Evet, çok nadir kullanılırmıştır.
Evet arkadaşlar, size zoom yaparım orayı.
Hemen hemen yok.
Başka ne soracaktık unuttuk. Evet, aşağısı da zaten restore'yle.
Evet, mescit bölümü yine aynı şekilde aktiftir. Kervansarayların özelliğidir. İbadethane, şifahane, hamam, yani bütün bu ihtiyaçlar karşılanması lazım.
Tabii hepsi bir arada.
Yani kervansaraysa. Mesela hamam yoksa handır yani. Yani 5 yıldızlı otel diyelim o dönemin kervansaray.
Cami burası arkadaşlar.
Evet. Yazlık bölümlerinde konaklama odaları. Yazın kervan geldiği zaman atıyorum paranın gücü yine. Patron burada. Elemanlar yarı kapalı alanda eşyalarını indiriyorlar. Atlar, develer kışlıkta. Ama ne diyeyim, ağa da olsa, paşa da olsa kışın herkes mecbur oraya. Alternatifleri yok çünkü ısı yok. Biz de otel odası diye tabii bitiyor.
Kas sistemi kalkıyor.
Ondan sonra ihtiyaç yok.
<laughs>
Biz de otel odası diye tefrişatta bulunduk. Bizim kötü tarafımız işte 1,5 yıldır pandemiden dolayı kapalıydık. 20 gün falan oldu. Sağa solu toplayalım diye. Kirden başka bir şey yok. Bakabilirsiniz isterseniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Yapılan karşıda banyo vecileri yapıldı. Onlar portatiftir yani. Kafese alınmıştır. Üstüne beton fayans yapıştırılmıştır. Öyle doğal dokuya bir zararı yoktur. Teması yoktur daha doğrusu. Zararı.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz otel. Tabi biraz topraklar dökülmüş. Yukarıdan normaldir. Evet, kasamız, aynamız, koltuğumuz, tuvalet masamız, buzdolabımız. Tuvalet kullanmayın arızalı demiş. Şöyle bakalım gene. Oo. Handa hanmış yani ha. Değil mi? Ay anasını sayın seyirciler.
Şöminemiz bile var. Muhteşem. Evet şöyle. Şurası parlayacak. Lamba parlıyor. Evet kapımız da bu. Evet çıkalım artık. Işığı da söndürek. Şurada bir kapı var ama girmeden göremedim neyse.
Evet.
Oraya mı geçiyorduk?
Burası geldi.
Hadi kapıdan bakayım demiştim.
Evet, hamam bölümü.
Oy zifiri karanlık. Labirent. Evet arkadaşlar resmen labirent.
Yine de hızlı bir anlatayım çünkü gelen var, kapıya geçmem lazım. Bakın 4 bölümden oluşuyor. Giriş bölümü giyinme, soyunma, geri kalan 3 bölümde su tesisatı mevcut. Buranın suyunda 3 kilometre ileride su gözü var. Kanalla suyu getirmişler. Duvar 2 metre 10 santim kalınlığı. 1.80-1.90'a kadar içeri doğru girmişler. Ateş yakan bir alan yapmışlar. Külhan denilen. Ateşi orada yakıyorlar. Dışarı gezdiyseniz görmüşsünüzdür. Ve delikli bir yer. Bakın kilden soğulukları yapmışlar. Künk. Ateşi yakıyorlar. Çevresinden o külhanın ateş yakılan alan çevresinden soğuk suyu dolandırıyor, ısıtıyor, ısınan suyu buralara veriyor.
Şu eski nesil harikaymış ya. Her şeyi düşünmüşler. Neredeyiz? Nereye gittiniz? Ercan mıydı? Kayboluverdi hemen. Neyse girelim bakalım. Yok burası sadece oda, çıkalım. Evet o zaman demek ki dışarı çıktı. Bunları da buradan alsaydınız.
Evet. He?
Buradan alsaydınız eksiği tamamlardınız.
He, nasıl yok? Fark etmez. Zindan bölümü, tecrit odası.
Ha, az önce baktım bayağı küçük.
Veba var, çiçek hastalığı var, karantina odası. Esir götürülüyorsa hapishanesi, zindanı. O tarzda kullanılan bölümleri.
İki oda.
İki oda ama biz bir tarafı bay bay.
Aha.
Burada mesela <coughs> şifahanesi, revir, hastanesi, veterinerlik hizmeti de veriliyor aynı zamanda. Yani bir tek insanlar için değil, hayvanlara da yine şifahane tarzı geçerli. Burada bakın 15 adet hayvan motifi var en üst peteklerde. Ara çeltikler var ya, gördünüz mü?
Hayvanlar var evet.
Evet. Mesela ortada fil var mesela şeyde.
Hangisi?
Bak mesela fil. Bak. Gördünüz mü şu ara bölümlerini?
Hayvanların arasındakini mi diyorsunuz?
Evet, şu çeltiklerin arasında bak ara bölümlerde.
Ha. Evet.
Yani 15 adet hayvan motifi mevcut orada.
Ha. Evet arkadaşlar, orayı biraz zoomlayayım, şöyle sabit tutayım kamerayı. Daha sonra zoomlarım orayı.
Evet. Merdiven sistemi canlandı. Aynı zamanda kalede bura. Her zaman için güvenlik var.
İnceliğe bakın ya.
Her zaman için güvenlik var. Yukarı gözetleme kulelerine çıkar. Merdiven sisteminde saplama, gömme sistem. Bu 3 metrelik bir taş. Tek parça. Duvar örerken 1,5-2 metresini duvarın içinde kullanıyor. Dışarı bıraktığı kısımda merdiveni oluşturuyor. Kendi yükünü kendi çekiyor iç kısımdaki bölümü. Kötü tarafı da maalesef tamiratı yok, alttan destekliyor. Ben buraya geçiyorum hocam, siz devam edersiniz. Bilgili.
Değil mi? Oraya gidene kadar. Burası nasıl oldu geçti size?
Burası mı?
Ha.
Ben 2013'te projeyi sundum.
Kime ait o zaman?
Vakıflardan kiraladım.
Ha. Ha, sahibi değil.
Anıtlar Kurulu.
Ben sahibini sandım.
Yok ya yok. O mülk Allah'ın.
<laughs>
Olur mu?
Çok iyi ya.
Bunlar artık dünya mirası bunlar.
Ha, kiralık işletiyorsun ama iyi olmuş.
Tabii tabii. Ama konsept aynı konsept olarak Anıtlar Kurulu'na sunduk.
Ha.
Ve yani bunun için de teşekkürler aldık yani. Niye? Türbeye disko yapmadık yani. Kendi konsepti neyse yani anladınız mı ne demek istediğimi?
Yani değil mi? Tuvalet yapmadınız. Ya tabii ki. Tabii ki.
Yani onun için bu projeyi geri hayata döndürmeye çalıştık daha doğrusu. Bir atlar develer gördüğünüz gibi bir hamam kısmı canlanmamış.
Aha.
Gördünüz değil mi aradaki mevzuatı?
Evet.
Geri kalan hemen hemen her yeri yaşıyor artık bura.
Aynen. Teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki almışsınız. Aynı zamanda korunmuş burası.
Ya o mu beni buldu, ben mi onu buldum bilemiyorum. Bura yüzünde de tarih okudum.
İsabet olmuş.
Yani inanılmaz aşçısı benim aslında. Benim mesleğim aşçılık. Ama işte artık manevi bir bağlantı oluştu yani. Biz geceli gündüzü burada yatarım ben. 3 ay 4 ay hanım, çoluk çocuk.
Oo.
İşte kayınvalide gelince odanın birini açarım. Teyzemgil gelince bir yeri açarım. Yani artık ev burası.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Siz devam edin.
Kolay gelsin. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar. Sahibi <laughs> değilmiş. <laughs> Şu odalara bakalım. O şeyi bakalım dışarıdan. Kapı kapalı ama açarız. Ha, öyle tatiline girdi galiba. Doğru ya. O hayvan figürleri ilginç ya. Hakikaten ilginç. Bu yüzden Kayseri'ye 40-50 kilometre kaldı. İnşallah yarım saat sonra. Yarım saat yani. Arası. Hayır aslında sayın seyirciler. Evet, çıkalım. Şu köşedeki ateş yakılan yere bakalım. Kapıda kapı. Güneşte pişmesin diye buraya almıştım. Buralarda kendi şeyleri. Gel bakayım buraya. Burada giyinsem iyi olacak ama. Neyse. Giyinir giyinmez. Nasıl açacağız bunu?
Evet. Gördük. Kapatamayacağız ama. Kapalı. İyi yakaladık o zaman. Hanın kapısını kapalı. Evet. Han kapalı. Arkadaşlar. %80 orijinal. İyi, gayet güzel. Daha ne olsun yani. Konaklamak ister miydiniz? En azından bir akşam için, değil mi? Nasıl olur acaba? Sen dur burada, geliyorum birazdan. Şu ateş yakılan yeri göreyim. Hamamın suyu nerede ısıtılıyormuş? Gerçi döndük ama. Ha evet, şu oyuk yer. Vay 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 sayın seyirciler. Bak dış şeyden görseniz hiç anlam vermezsiniz buna, değil mi? Baksana. Atlayabilir miyim içeri? Atlarım, çıkabilir miyim? Girelim ya. Bir tane. Ay. Hoppa. Sizler için nelere katlanıyorum ya. Hop. Çerçöp olmuş her zaman gibi. Baca var mı? Var, kapatılmış. Demek bunun etrafında borular var ha. Böyle yakıyorsun, suyu ısıtıyorsun. Çok güzel. Harika. Ama şu sıkıntı şurada. Hadi. Duvarlar kalın. İçeri kimse giremiyor ya. Ben buradan çıkacağım. Hadi be. Evet, biraz müsaade. Ah! Oh belim. Eyvah. Neyse. Ne diyordum ben? Ha. Kapattın kendini içeri. Dışarı çıkamıyorsun ki ateş yakma. Ne olacak? Gitti hamam. Neyse. Evet arkadaşlar, ufak bir mola iyi oldu. Kayseri'de görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.